Efendim, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kamuflajını giydi. Ukrayna'nın işgal ettiği Kursk bölgesini ilk kez ziyaret etti. Komuta merkezinde bilgi aldı, ardından da Kursk'u bir an önce alın talimatı verdi. Putin'in ziyarette askeri üniforma giymesi A B D'ye mesaj olarak yorumlandı. Bu arada talimatı alan Rus ordusuysa bölgede Ukrayna'nın kontrolündeki en büyük kent olan Suca'yı geri aldı.
Kamuflajını giydi, Kursk bölgesine gitti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kursk'u bir an önce alın talimatı verdi. Putin, Ukrayna'nın geçen yıl Ağustos ayında işgal ettiği Kursk bölgesini ilk kez ziyaret etti. Rus birliklerini denetleyen Putin bölgeye harekat emri verdi. Kremlin bu önemli ziyaretin görüntülerini paylaştı. Ziyarette askeri üniforma giyen Putin, Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'dan bilgi aldı. Gerasimov, Kursk bölgesinin yüzde seksen altısından fazlasının kurtarıldığını bildirdi. Ukrayna ordusunun bölgedeki kaybının altmış yedi bin askeri aştığını söyledi. Ukrayna birliklerinin kuşatıldığını belirten Gerasimov, Kiev'in Rus coğrafyasındaki planları başarısızlıkla sonuçlandı dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Kursk'un bir an önce alınması talimatını verdi.
Ко всем, кто оказался в наших руках.
Öncelikle göreviniz Kursk bölgesinde askeri faaliyet yürüten düşmanı tamamen ortadan kaldırmaktır.
Вместе с тем, хочу напомнить также о том, что иностранные наемники не подпадают под действие Женевской конвенции тысяча девятьсот сорок девятого года об обращении с военнопленными.
Kursk bölgesinin topraklarını kurtarmaktır.
A B D Başkanı Donald Trump otuz günlük ateşkesi kabul etmemesi durumunda Rusya'yı ekonomik yaptırımla tehdit etti. Bu Rusya için çok kötü olur dedi. Trump birkaç gün önce de Rusya'ya bankacılık yaptırımı ve gümrük tarifesi uygulayabileceğini de söylemişti. Putin'in Kursk ziyaretinde askeri üniforma giymesi A B D'ye mesaj olarak değerlendirildi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya lideri Putin'in askeri üniformayla görünmesinin bölgeyi kurtarma operasyonunun tamamlanması yönündeki kararlılığın bir işareti olduğunu belirtti. Putin'den talimatı alan Rus ordusu da Kursk'taki taarruzunu sürdürdü.
Ко всем людям и должны относиться с большим вниманием.
Rusya Savunma Bakanlığı bölgedeki en büyük kent olan Suca'nın kurtarıldığını duyurdu.
Вместе с тем, хочу напомнить также и о том, что иностранные наемники не подпадают.
Bu arada Rusya ordusunun Ukrayna ve Donbas'ta devam eden özel askeri harekat kapsamında son bir günde bin iki yüze yakın Ukraynalı askeri etkisiz hale getirdiği belirtildi.